Norveç'te önde gelen siyasi partilerin gençlik kolları Çin'in Uygurlara yönelik baskı politikası nedeniyle Pekin yönetimiyle olan normalleşme anlaşmasının iptal edilmesi ve serbest ticaret müzakerelerinin durdurulması çağrısında bulunan bir mektup imzaladı. Norveç Uygur Komitesi, Norveç'teki Hong Kong Komitesi, Norveç Tibet Komitesi ve Norveç Tayvan Dostluk Derneği'nin 9 Şubat'ta yayınladığı açık mektupta Çin'in Doğu Türkistan'daki insan hakları ihlalleri nedeniyle Norveçli yetkililerden harekete geçme çağrısında bulundu. Açık mektup Norveç parlamentosunda temsil edilen 9 siyasi partiden 8'inin gençlik kollarının imzasını içeriyor. Hükümete çağrıda bulunan mektupta diktatörlere karşı çıkmadığımızda onları meşrulaştırmaya ve güçlendirmeye yardım ediyoruz ifadesi yer aldı. Çin, İngiliz Kamu Yayıncılık Kuruluşu BBC'nin uluslararası yayın yapan televizyon kanalı BBC World News'in yayınlarını durdurdu. BBC World News bir hafta önce Doğu Türkistan'daki kamplarda Uygur kadınlara cinsel şiddet ve işkence iddialarını mercek altına alan bir haber yayınlamıştı. Çin Ulusal Radyo ve Televizyon Kurulu yapılan inceleme sonucunda BBC World News'in Çin'le ilgili yayınlarının yasal düzenlemeleri ciddi şekilde ihlal ettiğinin saptandığını bildirdi. Açıklamada haberlerin gerçeğe dayalı ve adil olması ve Çin'in ulusal çıkarlarıyla milli birliğine zarar vermemesi gerekliliğinin yasalarla düzenlendiğine işaret edildi. Çin'in açıklamasına İngiltere'den tepki gecikmedi. İngiltere Dışişleri Bakanı Dominic Raab, Çin'in BBC World News'i yasaklama kararını kabul edilemez diye nitelendirerek bu kararın Çin'in küresel konumuna zarar vereceğini kaydetti. BBC 3 Şubat'ta Uygur kadınlara Çin'deki kamplarda işkence ve cinsel şiddet uygulandığı iddialarına dair detaylı bir habere yer vermişti. Geçtiğimiz günlerde ailelerinden haber alabilmek için Çin Büyükelçiliği önünde aile nöbeti başlatan Uygur Türklerinden 10'u ev hapsine alındı. Eylemin ilk günlerinde sayıları yaklaşık 50 olan Uygur Türklerinden 25'i İstanbul'a ve Konya'ya geri gönderildi. Ankara'da bir apart otelde kalan 10 Uygur Türk'ünün dışarıya çıkmasına sivil polisler müsaade etmiyor. Diğer yandan ailelerinden haber alamayan Uygur Türkleri Çin'in Sarıyer'deki konsolosluğu yakınlarındaki eylemlerine devam ediyor. Dünyaca ünlü Amerikan merkezli video gözetim ve analiz kuruluşu IPVM, 9 Şubat'ta Çin'in en büyük gözetim kamerası üreten Dahua şirketinin geliştirdiği gözetim kameralarında bulunan Uygur alarmı sisteminin Uygur Türklerini nasıl tanımladığını ve sistemin polise nasıl sinyal göndereceğini cereyanlarını detaylandıran bir kısa film yayınladı.
Film yayınlanmasının ardından Çinli gözetim kameraları üreten şirketin Çin Komünist Partisi tarafından Uygur mazlumlara karşı işlenen ciddi insan hakları ihlallerinin suç ortağı olduğu bir kez daha gözler önüne serildi. Şu an Dahua gibi Çinli teknoloji firmalarının ABD veya diğer ülke pazarlarına ihraç ettiği gözetim ve güvenlik kameralarında Uygur alarmı sistemin olup olmadığı henüz bilinmezken insan hakları örgütleri bu konuda endişeli olduğunu belirtiyor. ABD yönetimi Myanmar'da askeri darbeye öncülük eden darbeci generalleri ve diğer yetkilileri yaptırım listesine aldığını açıkladı. Beyaz Saray'dan yapılan yazılı açıklamada Myanmar'daki darbe nedeniyle bazı ordu liderlerine ve yetkililere getirilen yaptırımlar paylaşıldı. Joe Biden yönetiminin Myanmar'da yeniden demokrasinin tesis edilmesi konusundaki ısrarını sürdüreceği vurgulanan açıklamada ülkede yaşanan darbenin hiçbir şekilde kabul edilemeyeceğinin altı çizildi. Açıklamaya göre Biden yönetimi darbeye öncülük eden Myanmar Genelkurmay Başkanı Min Aung Hlaing ile yardımcısı Soe Win'in de aralarında bulunduğu toplam 10 ismi yaptırım listesine aldı.